Mısır silajı nasıl olmalı? Taneyi görüyorsunuz. Bütün bir sezonun emeğini ziyan etmemek lazım. Nişasta oranı çok önemli. Bu sebeple doğru zamanı, doğru günü beklemek gerekiyor. Silajın partikül büyüklükleri de son on beş yılda daha da arttı. Arkadan kepçe geliyor, korku salıyor bize. Biz toz inokulant kullanıyoruz. Toz inokulant kullanıyoruz. Pioneer'ın bir şeyi, elle atılan toz. Uygulaması kolay oluyor. altmış dokuz seksen numaralı dekal mısır çeşidi bu. Tanelik bir çeşit diye F A yedi yüz grubu, yüz yirmi günlük bir çeşit ama silaj için ektik. Birinci ürün ektik. Şimdi şunun gibi bir plastik kaba numune alacağız. Laboratuvara göndereceğiz. Kuru maddesini ve nişastasını bir görelim. İlla tanenin bir yerinden hasar görmüş olması gerekiyor. Protein enerji oranı doğru yapılmış bir rasyonda asla şey olmaz. Dışkıda tane çıkmaz. Üstünden vurmuş az bir şey buna da. Üstünden açmış. on sekiz milimle otuz otuz beş milimetreye kadar partikül büyüklüğünün olması isteniyor. Bundan daha büyük de istenmiyor.